Ya biz bu dükkanı kapattık ama iyi yapmadık, ben sana söyleyeyim. Benim bir içime oturdu bu yani. Dükkan kapatılmaz çünkü mekan orası yani.
Elektriklerimiz kesildi farkındaysan Mert. Açık tutup da ne yapacaktık? 2-3 müşteri kaldıysa onlara da rezil olduk.
Ya şu Gülfem Hanım'a bir daha mı dürseydik ya?
Ya ne dürtmesi oğlum ya? Kadının zor zamanda ümmüğüne çökermiş gibi.
Yarın bugün haber çıkar zaten. Gülru ilgilenemiyor bu işle herhalde.
Ha, o bu ara bir tek cinnet geçirmekle ilgileniyor değil mi?
Ya öyle demeyin be kardeşim ya. Sonuçta benim karımın kardeşi yani hala.
Ya kötü olmasını istediğimizden değil de. Yani ben size söyleyeyim. Gülru'nun kafası çok iyi değil.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Ondaki kafa bende olacak var ya.
Aslında belki de bize ihtiyacı var biliyor musunuz? Yani siz şimdi Gülfem Hanım'ı yere göğe koyamıyorsunuz ama benim gözümde dün neyse bugün de o. Spor salonunu kurtarması da bunu değiştirmeyecek.
Duygu. Tamam, senin Gülfem Hanım'la aranda başka bir dava var, anladık yani.
E tamam işte, Gülru'nun davası da apayrı yani. O kadın Gülru'nun psikolojisini bozuyor. Acısı da bizden çıkıyor.
Ya bir tek bizden de çıkmıyor ha. Yani ben Yonca ile konuşuyorum ya, orada da herkese ateş ediyormuş yani. Mesude ablayla falan da arası açıkmış.
Allah Allah ya. Ne oluyor kardeşim bu kıza ya? İçine cin girmiş gibi.
Stres. Gör bak. Hayatı bir düzene girsin. Şu mirası iş hayatına falan bir sindirsin. Gülru özüne dönecek.
Biz şu salonu bir kurtaralım da ben onun özüyle güzel bir konuşacağım.
Bir şey soracağım. Ya kurtaramazsak? Ya Gülfem Hanım'ınız alamazsa spor salonunu? Ne yapacağız?
Ya kızım sen ne diyorsun ya? Sen Gülfem Sipahi'den bahsediyorsun kızım. Gülfem Sipahi'nin ölüsü bile, tamam mı? 10 tane spor salonunu alır dizer şuraya. Hayret bir yok artık ya.
Ya yok artık ya.
Ya niye aramıyorsun beni Cücü? Lütfen bana iyi bir haber ver.
Ay Gülfem sen kaç aylıksın Allah aşkına ya? Uğraşıyorum diyorum, uğraşıyorum.
Tamam da neden bu kadar uzun sürüyor? Alt tarafı bir spor salonu alacaksın. Yoksa şüphelendi mi? Anladı mı? Adam güvenilir demiştin.
Baby, baby bir dakika bir rahatla. Senin şirret hırs yapmış, işi sıkı tutuyor. Emlakçının başına kütüpüyoz bir tane asistan dikmiş, onay almadan hiçbir şey yapmıyor. Dün geceden sonra da onay verecek hali yok. Teknik meseleler bunlar, merak etme sen, oldu bu iş.
Bu iş zaten olmak zorunda Cücü. Ben o spor salonunu yaşatamazsam Cihan benim için bir kez daha ölmüş olur. Anladın mı beni? Ve ben buna dayanamam. Her şeye dayanırım ama buna dayanamam. Bu satış grafiği böyle devam ederse bizi yeni kreasyona kadar ayakta tutar.
Tutabilir, tutabilir, evet tutar.
Ay ne oluyor sana ya? Ne oluyor? Derdin ne? Derdin ne? Aşk mı? İhanet mi? Tansiyon mu? Ha diyete mi başladın? Allah aşkına söyle ne oluyor?
Ay Gülfem.
Ha pardon ama yani şurada kurtuluştan bahsediyoruz. Senin gülüp oynaman gerekiyor. Sense karşımda oturmuş karalara bağlamış düşünüyorsun. Ha ben seni böyle görmeye alışık değilim. Topla kendini. Allah aşkına topla kendini. Aa.
Şimdi Gülfem. Bak bu kurtuluş aslında...
Allah aşkına söyle. Ne olur emlakçının aradığını söyle bana.
Hadi bize iyi haber. Pis. Alo. Ne? Ne diyorsun?
Ne oluyor? Ne oluyor? Speaker'a al şunu.
Oldu tamam. Oldu o zaman. Kapat be tamam.
Ne oldu? Niye kapadın?
Gülfem. Spor salonu.
Lan.
Yıkılmış.
Ne oluyor lan?
Sanıyorsun.
Ucunda Gülfem varsa senin için zor olan bir şey var mı Gülru?
Bu biraz ağır olmadı mı?
Bunu yapmak zorunda mıydın ya? Hı? Orayı yıktırmak zorunda mıydın? Başka bir yolu yok muydu bunun?
Yoktu. Çünkü Gülfem her zamanki gibi bütün yollarımı tıkadı. Mert'le işbirliği yapıp arkamdan iş çevirdiler. Eğer o rahat dursaydı ben de bu kadar sert olmak zorunda kalmazdım.
Gülfem Hanım hadi kalk bak, herkes seni tanıyor. Bak yapma. Bak istiyorsan alalım tabelayı evine götürelim.
Öldürürüm seni. Öldürürüm seni! Öldürürüm! Aç! İn aşağı canavar! İn aşağı! Aç! Aç! İn aşağı! İn aşağı! İn aşağı canavar!
Gülru bunu sen mi yaptın? Bunu gerçekten sen mi yaptın Gülru?
Şimdi öldürdün Cihan'ı! Şimdi öldürdün! Cihan'ı şimdi öldürdün, duyuyor musun beni? Kardeşimi şimdi öldürdün işte! Şimdi öldürdün Cihan'ı! Şimdi! Şimdi öldürdün Cihan'ı! Şimdi! Şimdi!
Ömer gidelim.
Şimdi!
Ömer bir şey söyle. Ömer bana bir şey söyle.
Sen söyle. Kendin söyle. Gerçekten mutlu musun şu an?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.